Ayza'dan ayrılmayı, ondan boşanmayı nasıl düşünebildin sen? Babanın yaptığı hata neyse bugün aynı şeyi sen yapıyorsun.
Babamı bu işe karıştırma anne.
Nereye kadar bana böyle davranacaksın anne? Faik benimle kendi isteğiyle evlendi. Sen de buna ikna olmuştun. Zorla da olsa rızanı almıştı ama sen bunu sorun ediyorsun.
Dilin çok uzadı senin.
Neden hayatıma daha önce girmedin ki? Şimdi öyle geliyor ki sensiz geçen onca zamanı, onca yılı boşa harcamışım ben.
Çok çabuk değiştin Saat.
Faik, ne düşündüğümü biliyorsun. Ben sensiz gitmek istemiyorum. Benimle gelirsen eğer...
Uzatmayalım, bunu yeterince konuştuk zaten.
Hoşça kal.
Güle güle.
Ne oldu, nereye bakıyorsun? Gidelim.
Canım Kızlarım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.